Berat. Araba açayım mı?
Olur.
Açayım.
Olur bu meme.
Açayım mı araba?
Olur.
Açmıyorum.
Tamam meme.
Hayır. Hayır.
Meme meme.
İçmiyor, açmıyorum. Açmıyorum, araba yok. Yok sana araba. Küs. Küstün mü?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hadi.
Gel gitme. Araba açayım.
Ne?
Araba açayım. Açmıyor.
Tamam. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hadi.
Tamam gel araba açayım gel.
Ne?
Gel araba aç.
Hadi.
Gel hadi gel.
Ben ben.
Hadi gel.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Tate.
Gitme.
Tate.